Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim özellikle kış aylarında yapmayı çok sevdiğim kurabiyelerden birini yapacağım. Üzümlü, cevizli, uzun süre bayatlamayan ve kıyır kıyır bir kurabiye. Çeşit çeşit kurabiye şekilleri, daha doğrusu dokuları var. Ağızda eriyen kıyır kıyır tabirlerini kullanıyoruz. Bu işte o tam en çok sevilen kıyır kıyır tariflerden biri. Önce hamuru yoğuralım. 200 gram katı yağ kullanıyorum. Tereyağı veya margarin, hangisini kullanmak istiyorsanız. Bir tane yumurta sarısı, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı pudra şekeri. Öncelikle bunları telle karıştırıp krema haline getirelim. Ayırdığımız yumurtanın beyazını da en son üzerinde kullanacağız. Unu ilave ediyorum. 1 paket vanilin ve sadece yarım çay kaşığı kabartma tozu. Çok fazla kabartma tozu bu tarifte kullanmıyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan kıvamda hamuru yoğuralım. Kontrollü ekleyelim. 3-3,5 bardaktan sonra kontrollü ekleyelim. Ben 4 bardak un ekledim. Üzümleri küçük doğruyorum. Ben keklerde, kurabiyelerde üzüm kullandığım zaman mutlaka doğrayıp yapıyorum. Böyle aromasını çok daha iyi veriyor. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Bir bardak veya bir küçük kase kadar üzüm ve ceviz. Onları da ilave ettim. Güzelce karıştıralım. Böyle bol malzemeli, çok güzel bir tarif. Yıllar önce de yine yapmıştım. Böyle eskimeyen lezzetlerden. Zaten üzümlü cevizli kurabiye çok seviliyor. Bu da tam ölçülü çok güzel bir tarif. Ben hamuru biraz dondurup bıçakla kesip böyle şekil vereceğim ama uğraşmak istemezseniz elinizde yuvarlayıp da şekil verebilirsiniz veya zaten çok kabaran bir hamur olmayacak. İçinde kabartma tozu az. Kurabiye kalıpları varsa elinizde onlarla da şekil verebilirsiniz. Böyle kare veya dikdörtgen yaptıktan sonra derin dondurucuya koydum. 10-15 dakika bekletip yarı donuk şekilde küçük küçük kareler olarak kestim. Daha önce yaptığımda da yine böyle yapmıştım. Elinde kurabiye kalıbınız varsa küçük küçük öyle de yapabilirsiniz. Ayırdığımız yumurta akını kurabiye hamurunun üzerine sürelim. Üzerine en son ceviz ilave edeceğim. Bu yumurta akı cevizi yapıştırmak için. Her yerini cevizle kaplıyorum. Kurabiyenin içinde cevizleri bıçakla doğramıştım. Daha iri iri ama üzerine serptiklerim rondoda çektiğim daha ince çekilmiş cevizler. Bu arada üzerine tabii ki serpmek zorunda değilsiniz. Üzeri boş da bırakabilirsiniz. Hatta yumurta akını kurabiyenin hamuruna, yumurta sarısını üzerine sürüp de pişirebilirsiniz. İçinde zaten ceviz var. Ama ben böyle altı üstü her yeri cevizli yapıyorum. İki türlü de yapılabilir. Tercih sizin.
Sonra çıkartıp fırın tepsisine diziyorum. Büyük bir ölçü, isterseniz yarım ölçü yapabilirsiniz. Hatta hamuru yoğurup hamurun kalanını derin dondurucuya da koyabilirsiniz. 170 derecede güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Ben fanlı ayarda pişirdim. Böyle bir renge gelmesi yeterli. Kontrol edip fırına alabilirsiniz. Fırından fırına tabii ki pişme süresi değişir. Benim 25 dakika kadar fırında kaldı. Şöyle her açıdan sizler için çektim. Daha önce yaptığımda çok denenmişti. Ben de yıllardır hep bu tarifi yaparım. Uzun zamandır yapmıyordum. Belki videoyu izleyenlerden içinizde yapanlar vardır. Yorum olarak paylaşırsanız sevinirim. Yapacak herkese de şimdiden afiyet olsun. Birazdan bir tanesini böyle parçalayıp göstereceğim. Tam olması gerektiği gibi en sevilen kıvamda çok güzel bir tarif. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Hala kanalımı takip etmiyorsanız bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. İçinde hiçbir hamurlaşma yok. Kesinlikle çok çok lezzetli bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.